Evet, iyi akşamlar. Ara Kazan'dan hepiniz hoş geldiniz. Ben Gökay. Size bu akşam da yine müthiş ödüller vereceğim. Çok süper ödüllerim var, kolay sorularım var ama bu parayı kim kazanacak? Siz kazanacaksınız. Evet, hemen telefon numaram gelsin. Ver telefonu. Güzel. Telefonum geldi. yedi yüz elli yedi otuz seksen beş. Avea, Turkcell Telsim. Ne yapıyorsunuz? Arıyorsunuz, bağlanıyorsunuz. bin Y T L veriyorum. Bakın, bin Y T L. Evet, soruma gelelim. Sorun ne? Y. Erkeklerde bulunur. İşte bu. Y harfiyle başlıyor, erkeklerde bulunuyor. Çok kolay. Çok kolay. İşte geliyor bakalım. Telefon mu geliyor? Duymak istiyorum telefon artık. Erkeklerde bulunuyor. Y'yle bulunuyor. Evet.
Alo.
Evet, alo beyefendi. Evet.
Cevap değil mi?
Evet, cevaplayın lütfen.
Yaprak.
Beyefendi. Ne yaprağı? Yaprak ne? Yaprak ne? Erkeklerde bulunur. Ağaç demedim ben. Erkek mi ağaç? Ağaç erkek mi? Neyse yazayım. Yani odun desen yaprak olur. Ama erkek diyorum. Bak erkek. Yaprak. Yaprak. Lütfen beyefendi biraz daha dikkat edin. İşte. İşte müziğim de geldi. Ha! İşte erkeklere bulunuyor. Ha! Evet. Hadi bakalım parmaklar. Parmaklar çalışsın artık burada parmaklar. Evet, Y ile başlıyor. bin Y T L veriyorum. Erkeklere bulunur. Ö- ödül arttıracağım. Ödül arttıracağım. Ne yapacağım ödülü? İşte sorumuza bir daha bakın. Dikkatli bakın sorumuza. Bakın. Sorumuza dikkatli bakın. İşte bin Y T L. Az mı buldunuz? Az mı geldi? Girin bin Y T L. Gir bin Y T L abi. İşte. Kim geldi? Bakın ben geldim. Neyle geldim? bin iki yüz elli Y T L. Kim veriyor bunu? Kim veriyor? Evet. bin iki yüz elli Y T L veriyorum. İşte. Arkadaşlar çok basit. Erkeklere bulunuyor. Yani bizde bulunuyor. Bakın göbeğimi açtım, erkeklere bulunuyor. Bakın göbek değil. Göbek Y ile başlıyor. Bakın bu yuvarlak sana.
Evet, buldunuz mu? Buldunuz mu? Ara o zaman. yedi yüz elli yedi otuz seksen beş. İşte Y ile başlıyor. bin iki yüz elli Y T L. Yaprak değil. Yaprak değil. Yaprak değil. Erkeklere bulunuyor. Telefon mu gelecek acaba? Acaba. Evet. Duymak istiyorum telefonu.
Alo.
Alo.
Söyleyeyim mi cevabımı?
Evet.
Yanak.
Beyefendi. Beyefendi. Güzel bir tahmin. Güzel bir tahmin. Aferin. Aferin. Yanak ama değil. Çok yaklaştınız. Çok yaklaştınız. Yanak değil. Bakın. Sadece erkek dedim ama. Bakın. Bakın. Yanak. Yanak. Ama bu kimde de var? Bayanlara var. Ben onu istemiyorum. Sadece erkek istiyorum. Only erkek. Sadece erkeklere bulunur. Y ile başlıyor. bin iki yüz elli Y T L veriyorum. Ya başka kim verir bin iki yüz elli Y T L'yi ya? Kim verir başka ya? İpucu vereceğim. Onu da vereceğim. Evet, ikinci harf söylüyorum. A. Bakın. Y. Evet. Az kaldı. Üçü de vereceğim. Yap. Evet. Evet. <laughs> İşte. Yap. İşte. Dedim ki sizi bir kandırayım bakayım. Olur mu? R. Telefonumuz mu hazır? Evet. Gelsin yönetmenim telefonum. Artık veriyor muyum bunu? Yar. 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 Alo. Beyefendi alo. Ee, galiba hattımızda bir e, sorun oldu. Olabilir, bu canlı yayın biliyorsunuz. Her şey olabilir burada. İşte erkekler başlıyor. İpucu bile verdim. Yar. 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 Ne bu? Yar. Göbek değil. Sesiniz gelmiyor beyefendi. Sesiniz gelmiyor.
Alo.
Evet. Alo.
Duyuyor musunuz?
Evet, duyuyorum canım.
Cevaplıyorum.
Evet.
Yarrak.
Evet. Yarrak. Yarrağı bildiniz. Yarrağı bildiniz. Yarrak. Evet, bu işte. Bir boku bilemediniz ya. Ya bir saat oldu ya. Ya kardeşim erkek de bulunur. Ye diyorum. Yaprak diyor ya. Öküz müsün sen? Bakın yarrak işte bakın. Çiziyorum. Evet. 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 Çizdim bunu da. Evet. Yarrak işte. Yarrak. Beyefendi. Yarrak. Bu kadar olmayın ya. Yarrak işte. Bu kadar. Yarrak. Bakın zenci yarrağı oldu ama olsun. Evet. İşte yine ödülümü verdim. bin iki yüz elli T L verdim. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.